Kataraktan sonra en yaygın göz problemi. Profesör Doktor Şaban Şimşek geliştirdiği yöntemle glokom ameliyatlarının daha kolay hale gelmesini sağladı. Peki nedir bu tekniğin detayları? TRT Haber muhabiri Fatma Demir Turgut konuğu Profesör Şimşek'e sordu bu soruyu. Gelin yanıtını birlikte izleyelim.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'nde Göz Hastalıkları bölümünde çalışan Profesör Doktor Şaban Şimşek tıp literatürüne girecek bir yöntem geliştirdi glokom ameliyatlarında. Biz de bu tekniğin ayrıntılarını kendisine sormak istiyoruz. Efendim, her şeyden önce sizi çok tebrik ediyoruz. Tıp literatürüne girdi yönteminiz ve artık dünyanın belki de bütün ülkelerinde bu teknikle ameliyatlar yapılmaya başlanacak. Peki nasıl bir ihtiyaçtan doğdu bu teknik?
Evet, çok teşekkür ederim. Tam da 14 Mart'a denk gelmesi, Dünya Glokom Günü'ne denk gelmesi iyi oldu diye düşünüyorum ben. Glokom göz içi tansiyonunun artması durumudur. Göz içerisinde sıvı var. Bu olmazsa olmaz. Dokuları besleyecek çünkü. Onun dışarı çıkışında bir sorun olduğunda onu dışarı boşaltmak lazım. Onun için pek çok ameliyat tipleri var. Son dönemlerde daha çok lazım olan oradan dışarıya bir hat oluşturmak, bir tüp yerleştirmek. Son dönemde daha çok bunlar yapılıyor. Bunun için de çok tüpler denendi ama en çok kullanılan şu anda Ahmed Glokom Valve dediğimiz tüp. Bunu epey zamandır kullanmaktayız. Kullanımında biraz sorunlar oluyordu. Açılma gibi, üstünün açılması gibi, tekrar değiştirmek gibi. Onu gözün duvarından geçirmeye başladık. İşte onu kolaylaştıran bir teknik bizimkisi.
Yani tek defada o tüpü
Tek defada geçiyoruz, o hattı tek defada geçiyoruz, evet.
ve kolaylaştırdınız. Peki hangi durumlarda glokom ameliyatı gerekiyor?
Kolaylaştırdık ve de daha güvenli hale getirdik. Ameliyatlarda güven önemli. Glokom ameliyatları prensip olarak ilaçları kullanırsınız ama onlar artık fayda etmezse, göz tansiyonunu yeterli düzeye düşürmezse o zaman ameliyat ihtiyacı doğar.
Ve artık Şimşek tekniği olarak tıp literatürüne girdi ve çok önemli bir bilimsel dergide de yayınlandı.
Evet. Evet. Avrupa European Journal'da yayınlandı. Bu American Journal'la beraber dünyanın iki önemli dergisinden bir tanesi olmuş oluyor.
Çok tebrik ediyoruz efendim sizi. Bundan sonra da zannediyorum bu teknik diğer cerrahlar tarafından öğrenilecek.
Evet, yani yaptığımız ameliyatların uzun dönem takiplerini yaptıktan sonra onları takdim edeceğiz oralarda. Böylece insanlar bunu daha rahat öğrenmiş olacaklar. Ve tabii ki teknik artık bizim adımızla artık marka ismi gibi olmuş oldu, tescillendiği için İster Amerika olsun, ister Japonya olsun, ister Avrupa olsun, o ameliyatı yaparken, ilgili ameliyatı yaparken artık bunu Şimşek tekniğiyle yaptık diyecek.
Çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Şaban Şimşek. Evet, dünyanın en önemli, elimde de görmüş olduğunuz tıp dergisinde yayınlandı. Bu teknik literatüre girdi ve dünyadaki pek çok cerrah tarafından uygulanmaya başlanacak. Bugün 14 Mart Tıp Bayramı, başta Profesör Doktor Şaban Şimşek olmak üzere tüm tıp camiasının tıp bayramını kutluyoruz. Bu bilgilerle sözü tekrar Ankara'ya bırakıyoruz.